Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte video çekiyoruz. Hmm, Şimdi sizlerle ne oynasak? Hmm, Iron Man Underwater oynayalım. Birazcık ondan sonra başka şeylere gireriz. Ya da yok ya. Sıkıcı bir oyun artık. Daha güzel oyunlar var bak. Ne oynayabiliriz? Bunu oynayabiliriz. Bu oyunu bilen var mı bilmiyorum ama aranızda İlla ki bir bilen vardır. Şöyle play'e basalım. Allah, şu kamerayı ayarlayamıyorum ha. Şimdi burada deneyler yapacağız. Biz bir profesörüz. Bak bu iyileştirici virüs mesela. Among Us mu? Aha, süper hız. Süper hız. Tamam, süper hız yeterli bize şimdilik. Yüzme kapandı. Viu. Bu kapı açılmıyor. Bunu açalım. Şu abimizin yanına alalım biz de. Açalım. Kapat. Tamam. Evet, tamam şeymiş Robux'lu. Şimdi buraya olmuyor. Bir saniye, şunu kapatmam gerek. Yok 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 yok, dur dur dur. Sis yaptık yanlışlıkla ya. Heh. Şimdi oldu. Hayır. Dostum dayan. Niye insan? Niye insan? Ee, bu mu bağlı? Ne insan? Windows. Dik. Oldu. Tamam. Şimdi yavaşça ona yaklaşacağız. Tamam, süper hızını ekledik onun. Şimdi iyice bir canavar çıkartalım. Onu biraz serbest bırakacağım. Gelsin bir şeyler yapsın. Canı da azaldı. Hayır, benden nasıl hızlı olabilirsin? Şimdi seni döveceğim. Müziği kapatsam mı? Yok, kapatmayacağım. Aha süper. Yok ya, Robux'luymuş. Bak bak. Aa, ama bunlar ateş şeyleri.
Bu aldı değil mi? Heh, tamam. Yok yok yok. Heh, bu bu. Emin olalım. Koş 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 koş. Ya hocam. Yüzüme kapatmayın şu kapıyı. Açıl sen de. Arkadaşlar şimdi aldık virüsümüzü. Taktım ben buna. Ay takamadım. Taktım. Ne olacak? Ne olacak? Ne olacak? Aa, bana saldırmaya çalışıyor. Süper hız var onda. Durun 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 durun. Allah kafayı yedi bu. O çok hızlı koşabiliyor arkadaşlar. Kaçın. Onu öyle kitlemem gerekiyordu çünkü o çok hızlı koşabiliyor. Hatırlıyorsunuz ona bunu vermiştik. Bunu. Şimdi skibidi tuvalet yapacağız onu. Ondan nasıl bir skibidi tuvalet olacak acaba? Keşke kameraman veya T V man olsaydı. Neyse. Bas gaza aşkım, bas gaza. Şimdi şu kapıyı da açalım. Bunu da açalım. Şuradan alalım şırıngayı. Hop basalım. Şimdi kaçalım. Açıl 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 açıl. Skibidi tuvalet oluyor. Hayır, skibidi tuvalet. Skibidi dop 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 yes yes geliyor. Açalım kapımızı. Bu ne? Biraz mavi. Mavi iksir alalım. Shrek. O Shrek miydi? Yok, Shrek değilmiş. Zip zip tavşancık açıl. Şunu indirelim. Aç. Aç. Sapla. İyi misin? Dostum iyi misin? Aa! Kaç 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 patlayacak. Bu neyin nesi böyle? Kapı. Bunu bağlasak mı? Hayır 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 hayır. Delirdi. Daha ne basabilirim buna? İyice canavar oldu. Canavara iyice dönüştükten sonra iyice şey yapacağım. Ha, onu dışarı salacağım. Dışarı salınca da işte ben de dahil herkese saldıracak. Yok, Bravox. Siyah.
Among Us şeyleri. Aa yok yok yok, bu daha güzel. Bu garip bir şey aldım. Bunu almakta iyi bir şey mi yaptım bilmiyorum ama. Ana. Neyse. Şöyle girelim. Bunu bağlamıştık biz burada. Baba bana ne oldu bana? Ay beni hayalet yaptı. Basamıyorum. Diğerinde durmuyor. En iyisi onu daha farklı durdurmak. Beni hayalet yapmanın cezasını çekeceksin. Tamam bu. Hop. Tamam artık seni bunu yapabilirim. Sakin sakin ol. Ah! Bastım. Beni iyice hayalet yapıyor. Kötü bir şey olacak. Galiba kötü bir şey olacak. Beni hayalet yaptı. Şuna bak. Bunu bırakayım. Gel. Gel buraya gel. Canımı götürmüyor aslında. Gel lan buraya. Aa, aa. Güzel, güzel. Rengini falan düzeltiyorum hadi. Kendine gel. Saçımı götürdün. Aa, saçım buradaymış lan. Kendine gel. Aa, dönüyor yavaş yavaş. Ama ben en iyisi bunu seni öldürmek zorundayız. Çok özür dilerim. Seni öldürmek zorundayız. Bye bye. Görüşürüz. Yeni insan şu an koyamıyorum. Açıl. Neyse bundan mı çıkalım? Hiç güzel oyun kalmadı mı ben Roblox'ta? Düzgün. Bir bırakayım var, bırakayım ben de tek başımda başımayım işte. Bir tek kişi bırakayım R P yapılmaz, bir şey yapılmaz. Bu neymiş merak ettim. Neyse geç. Bunu oynayayım bir bakayım. He bu oyunu biliyorum ya. Ama klavyeyi düzelteyim.
<laughs> Kamerayı düzenleyeyim, tamamdır. Şunu atlayalım. Ee, tamam. Okula gelirim. Arkadaşlarımı çok severim. La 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 la. Ne oluyor be? Hocam bu ne? Böyle sınıf mı olur hocam? Hocam evet bağırın. Yani. Hocam. Söyleyin şunları ya. Hocam. Bunun yanında Naruto gibi bir şey var hocam. O ne öyle? İsmini unuttum. Aa! Ödüm koptu. Aa, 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 aa. Eyvah. Allah. Dayak yiyeceğiz. Dayak yedik. Sadece beni mi kontrol ettiniz hocam ya?
Hello. Mom, take me home now. Okay, I will be there soon.
Aa, gidiyor mu? Hocam bu eve mi gidecek? Hocam onun annesi geldi. Hocam gidiyor. Me. Me please. Me please me. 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 Hocam. Hocam. Ben Türk'üm hocam. Hocam ben Türk'üm. Ben Türk'üm hocam. Hocam.
Hocam inmek, oturmak istiyorum yerime. Yardım edin arkadaşlar. Ne oluyor lan? Okuldan mı kaçtım? Ne oldu şimdi? Nereye geldim lan ben? Aman adam akıllı oyun kalmamış arkadaşlar şu Roblox'ta ya. Neyse son bir tane daha oyun oyuna girsem. Son bir tane daha oyuna gireyim hadi. O da şu olsun. Tamam. Son bir tane daha oyun. Q Q Q Q Q Q. E. E E. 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 Hop. Kendimi koyuyorum buraya. Tuttum. Hocam bu ne? Nasıl yapacağız biz burayı? Bunu yapan helal. Tabii yapan vardır ama neyse ya. Bu oyunlar çok sıkıcı. Bu sayılmaz arkadaş. Bunu oynayalım. Yok yok. Onu mu oynasam? Evet. Yok. Yok yok. Kararsız kaldım. Bunu oynayayım. Saldırın. Ay arkadaşlar özür dilerim. Çok özür diliyorum. Ee, Allah. Aha. Uçak. Aha tekne. Tekne işimi görür bak. Saldırın. Aha. Şimdi bittiniz lan. Şimdi bittiniz. Şimdi bittiniz. Şimdi bittiniz. Uçak falan yok.
Hiçbir şey yok lan size. Hiçbir şey yok. Şunu yık. Şunu da yık. Bunu yık. Şunu. Bir kere daha vur. Bir kere daha. Bir kere daha. Bir kere daha. Aha öldü gitti, kül oldu. Yok. İzin vermiyorum alet çıkarmanıza. Allah. Geliyor. Haydi uçağımızı düşürdük. Burada kalsın bu. Ne yapabiliriz başka? Aha bu yıkıldı. Burada mı kaldı? Hop. Allah öldüm. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.